Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Farkındayım. Ama size bomba gibi bir web sitesiyle karşınızdayım. Yine Faucetpay'i ödeyen bir web sitesi. Bu web sitesinde burada yazdığı gibi web sitelerine tıklayarak, web sitelerinde belli bir zaman geçirerek para kazanacaksınız. Bunun için size hemen aşağıda linkini vereceğim. Oradan kayıt olursanız çok sevinirim. Oradan her kayıt olduğunuz zaman bana da küçük bir miktar para gelmekte ve beni de sevindirmek istiyorsanız aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz. Aşağıdaki linke tıkladığınız zaman böyle bir sayfa sizi karşılayacak. Buradan kayıt ola basacağız. Sign up. Daha sonra buraya e-mailinizi ve parolanızı gireceksiniz. Recaptcha'yı çözdükten sonra sign up deyip kayıt olacaksınız. Daha sonra sign in deyip burada kendi mailinizi gireceksiniz ve sayfaya giriş yapmış olacaksınız. Şu an ben giriş yaptım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi bende 1428 Satoshi var. Yaklaşık ne kadar para ettiğini bilmiyorum ama bunları biraz sonra tekrar üzerinden geçeceğiz. Web sitemize baktığımız zaman sol tarafta cüzdanımızdaki bakiye gözükmekte. Buradaki bakiye şu an cüzdanımıza çekilebilir bakiye. Aşağı taraftaki de buradaki bakiyeyi reklam bakiyesini ekleyip reklamda oluşturabiliyorsunuz buradan. Şöyle baktığımız zaman burada kendi Twitter adreslerinde paylaştıkları tweetler var. Burada hemen Earn, kazan denilen yere tıklayıp Surf Ads dediğimiz zaman burada bir hemen 9 artı 7'den 16 gönder dediğimiz anda mesela 12.6 Satoshi'ymiş bu reklam. Açtığımız zaman çıkabiliriz. Burada bekleyebiliriz. 27 saniye bekleyelim. Beklerken size şunu anlatayım. Burada hem ruble kazanabilirsiniz hem de Bitcoin satoshisi kazanabilirsiniz. Biraz sonra ruble kazanmayı da göstereceğim. 5 saniye kalmış. 3, 2, 1. Ben reklamı kapattım. 12.6 direkt eklendi hesabımıza. 4.9. Tekrar açıyorum. Bazen böyle hata verebiliyor. Kendi kendine kapanıyor reklamlar. Onun için skip deyip tekrar geriye kalan reklamları açabiliriz. 14 saniye verdi. Bekliyoruz. Bu arada ben bu sistemi sabahtan beri kullandım ve siz şimdi 14, 3 daha 17, 18 satoshi göreceksiniz ama ben sabahtan beri yaptığım için 52,5 satoshi'ye kadar bugün kazanmışım. Sadece bugün. Bekliyorum.
3.5 Satoshi. Tekrar açıyorum reklamı. 13 saniye bekleyeceğim. Bu arada sağ taraftaki rating denilen kısımda da şu amaçlanıyor. Her 10.000 Satoshi bu bir artıyor. Bunun anlamı şu: rating yani reklam verenlerin müşterileri tanımlama şeyi. Mesela bir reklam veren benim reklamımı ratingi 1'in üzerindeki insana göre görsün diyebilir. Onun için bir tanımlayıcı bir araç olmuş oluyor. Tekrar gönderiyorum bunu. 2.1 Satoshi. Bu reklamı da izliyorum. Bekliyorum. Bunu yaptıktan sonra nasıl paranın çekildiğini size göstereyim. Tamam. Aynı bu şekilde devam ediyor. Günün belli saatlerinde girdiğiniz zaman güncelleniyor bu reklamlar. Örneğin sabah girersiniz bir 10-15 dakika, öğlen bir 10-15 dakika, akşam bir 10-15 dakika. Böylelikle alacağınız reklam sayısı daha da fazlalaşır. Bu satoshileri nasıl çekebiliriz? Şuraya tıklayabiliriz. Buradaki cüzdan işaretine. Burada mesela ben totalde 0.4093 Bitcoin çekmişim. Bunu ben direkt Faucetpay hesabıma çekiyorum. Kendi adresine çektiğiniz zaman 50.000 Satoshi'nin altında kabul etmiyor. Faucetpay'de şu ana kadar ne kadar çekmişim? 1700, 1500. En son Haziran ayının 12'si ve 27'sinde yaklaşık olarak 3000'in üzerinde bir Satoshi çekmişim. Ve gayet de basit, yani günde 10-15 dakikanızı ayırsanız iyi para ediyor. Zaten buradaki amaç, buradaki yatırımların amacı şu. Küçük karlar şimdiden elde ederek bundan 4 yıl sonra, 5 yıl sonra bu karların meyvesini yemek en büyük amacımız. Ayrıca burada biraz önce de bahsettim. Rublede kazanabilirsiniz aynı şekilde. Open deyin. Direkt 15 saniye bekliyorsunuz ve direkt 0.04 ruble hesabınıza yatıyor. Rubleyi de küçük görmeyin bence. TL karşısında ciddi değerleniyor ve değerlenebilir de ileriki zamanlarda. Hesabımda duruyor. Satoshi toplarken ruble de topluyorum. Duruyor hesabımda aynı şekilde. Rubleyi çekmek için de Payeer hesabınızın olması gerekiyor. Yine Payeer hesabınızda yoksa aşağıda vereceğim linklerden üye olursanız beni çok sevindirirsiniz. Gerçekten bunları sizin için araştırıp burada paylaşıyoruz.
Olmasa da canınız sağ olsun, problem değil. Buradan da yine cüzdana tıkladığınız zaman payeer kodunuz var. Payeer kodunu buraya girip ha payeer dediğiniz zaman, tabii ben çekmişim bir tane, ondan dolayı bir hata veriyor. Şu anda çekili bir tane var. Hatta onu da göstereyim. Şu anda bak will be sent 7. ayın 15'ine kadar gönderilecek diyor. Toplam ben ne kadar ruble çekmişim? 34.69 ruble çekmişim. Aynen bu şekilde. Ayrıca video izleyerek şey de kazanabilirsiniz. Satoshi, ama şu anlık yok bu video şey. Kimse reklam vermemiş, ondan dolayı yok. Ayrıca kısa link geçerek de yapabilirsiniz. Mesela bunun tanesi bir exe link geçtiğiniz zaman 0.05 rubleymiş. Bunları da isterseniz geçerek hesabınızı çoğaltabilirsiniz. Hesabınızdaki rubleleri çoğaltabilirsiniz. Başka burada söyleyebileceğim bir şey yok. Bu arada son durumumuzu Faucetpay'deki son durumumuza da bir göz atalım. 1892 Satoshi'miz olmuş. Diğerlerini görüyorsunuz. Yavaş yavaş sizle birlikte bir şeyler yapma hedefindeyiz. Umarım çok sizin için keyifli zaman geçirmişsinizdir. Ben de çok keyifli zaman geçirdim bunları anlatırken. Umarım bol kazançlı vakitlerimiz olur. Gördüğünüz gibi buraya da kanıtları da var yani. Buraya gönderilmiş. Ben bunları çevirdim farklı taraflara. Ondan dolayı sadece şu son 1166'nın üzerine bu kadar daha Satoshi koyarak bunları elde ettik. Evet arkadaşlar, benim şimdilik söyleyeceğim bu kadar. Aşağıdaki linklerden üye olmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.